Güncelle. Çık gir düzeliyor. Al dur şuradan kapatıyorum. Bir daha açıyorum. Bakalım. Ya, aha girdi lan. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Girdi lan. Arkadaşlar videoya selam. Selam arkadaşlar. YouTube videosuna geçiyoruz artık herhalde. Bayağıdır bekliyoruz. Bir saattir bekliyoruz. Ve dediklerimiz, hayallerimiz gerçek oldu. Edgar'ımız sonunda geldi arkadaşlar ve gördüğünüz gibi Edgar'ın çok sinirli bir çocuk olduğundan şüphe yok. Olduğuna şüphe yok. Parkurlarda da konuşamıyorum ya. Heyecanlandım. Parkurlara da bayılır diyor ve arkadaşlar sonunda alabildik. Güzel oldu ve şimdi bu karakteri maxlama zamanı. Gelelim ödüllere ve burada 100 bu şey var, buna verelim direkt. Edgar'ımıza 100 bastık. Sonra bir 100 daha basalım abi. 100 daha bastık. Güzel. Ondan sonra arkadaşlar bir 500 var. Bir 500 daha basalım. Maxlanıyor mu baba? Lan yanlış yere girdik. Bir sakin. Sakin sakin sakin. Bir 500 daha vardı bende. Heh. Bir 500 daha basıyoruz ve maxlandı mı abi? Maxlanmadı daha. Bir büyük kutu açıyorum. Maxlanıyor galiba bir büyük kutuya. 35. Şu an maxlandı mı abi? Şuradan anlarız. Maxlanmadı daha. Oğlum bir durun lan. Şuna bastım. Hala maxlanmadı. Dur. Ya Musa bir salmadım be babacım ya. Bir salmadın zaten 2,5 saattir videodayız. Yayındayız. Onun haricinde geceden beri uyumadım zaten. Gözlerim kör oldu yemin ediyorum bugün. Ver abi ver. Ver. 800 de ver. Tamam biraz bir şey kalmış. Onları da büyük kutularla falan şey yaparız diyecektim. Tamam bir tane mega kutu açacağız artık. Bir tane mega kutu açacağız. Aynen maxlama kadar bir mega kutu açmamız lazımdı. Geliyoruz. Ve arkadaşlar buradan hemen hızlı bir şekilde Edgar'ı 9'a basıyorum. Güzel, 9 seviye Edgar'ımız oldu. Ve artık burada başka bir şey var mı? Yok. Artık şu Edgar'ı bir fullleyelim ya. Hadi tek de ver. Tek de versen şaşardım. Giremiyorsunuz mu arkadaşlar? Canlı yayındakiler abi bende açılmıyor diyor. Oha. Birçok kişi de açılmıyor mu artık? Girmiyor mu? Oba, yine sıkıntı, yine sıkıntı arkadaşlar, öyle mi? Edgar'ımız burada ve dükkana geliyorum.
Edgar'ın güzelliğine bir bakar mısın abi? Güzelliğine bir bakar mısın? Fena başa da bela yemin ediyorum ya. Evet. Sen nerelerdeydin Edgar? Allah'ım ya Rabbim, vallahi gece boyu uyumadım. Dedim ki bugün bütün takipçilerimle aynı anda kupa kasacağım dedim. Akşama kadar kasacağım dedim. Gün boyu uyumadım. Bugün bir sürü internet sıkıntısı yaşadım. Bir sürü yayın çökmesi yaşadım. Yayınımız 10 kere gitti geldi. Bilmiyorum artık nasıl bir yayın çıkacak ortaya. O kadar düşük bir kalite veriyorum. Onun için de kusura bakmayın. Onun haricinde de bir de ne oldu? Oyuna girmedi. Bir saatte onu bekledik. Güzel yani, sağlık olsun. 60 elmas veriyorum ve mega kutu açıyorum. Ve işte bu. Güzel. İkinci mega kutudan gözlerim yaşarıyor Supercell. Gözlerim yaşarıyor. Vallahi gözlerim şaşırıyor. Yaşarıyor artık. Konuşamıyorum ve aksesuarını çıkarttık. Edgar'ın süper gücü 3 saniye boyunca %700 daha hızlı. Dolar ne demek lan? Süper gücü %700 daha hızlı dolar. Oha. Lan neyin nasıl bir şeymiş lan? Direkt doluyor o zaman. Direkt. Tamam. Bana uyar. Ve bastım. Vermedi. Vermedim. Tamam, sakinim. Sakinim abi. Bastım, bir daha basıyorum. Şu an kimseye girmiyor mu arkadaşlar? Oyuna mı giremiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz bilemedim ama. Tuğra teşekkür ediyorum. Bundan da bir şey vermedim. Hadi abi. Az az elmasım kaldı. Ver. Ver abi. Ya abi. Gerçekten. Şaka mısın ya? Bir daha basıyorum. Hadi. Hadi oğlum. Bir kalan bonus. Kaç elmasımız kaldı? Kaç mega kutu açabiliyoruz? 3 tane daha açabiliyoruz. Bir daha para çektirme bana lütfen. Bastım. Hayır ya, lütfen artık, lütfen. Çok para harcamak istemiyorum bugün. Bak bunu bugün çok fazla şey çektirdin Supercell. Hadi. Lan lanet. Var mı taşımız basacak? Ha, güzel. Son bundan çıkıyor. Bundan ne çıkıyor? Hadi. Bastım ve işte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Edgar alıp maxladım. Brawl Stars güncelleme başlığının adını artık hakkıyla doldurabildim. Bugün ölsem de gam yemem. Normalde internetim çöktü. Ben kapatıp çıkacaktım. O kadar sinirlendim. Çünkü o aralar 30 bin falan izleniyorduk neredeyse. 25-30K'ya gidecektik. Belki daha fazla izlenecektik. Ve o ara internetim çöktü. Ama sabrettik ve şu an 52 bin kişi izliyor. Adamsınız. Ve beklediğime değdi. Sert iniş Edgar. Edgar diye okunuyor muhtemelen. Edgar da demek daha böyle güzel. Yere iniş yaptığında süper gücü çevredeki düşmanlara 1000 hasar veriyor. Çok güzel bir yıldız gücü. Bayağı iyi bir yıldız gücüymüş bu arada. Normalde hasar vermiyormuş herhalde. Aynen. Yıldız gücünü ve aksesuarını gördüğünüz üzere çıkarttık.
Ve karakteri şu deneme mağarasından bir deneyelim. Deneme mağarasında sıkıntı yaşatmaz herhalde bize. Evet. Deneme mağarasına girebiliyoruz. Star Park giriş. Güzel. Şimdi muhtemelen maça girince girmeyeceğini düşündüm. O yüzden arkadaşlar ben deneme mağarasına girdim. Pro Gamer Hacker hızlı olmuş. Teşekkür ediyorum. Evet. Şöyle bir bakalım. 3 tane mi vuruyor? Bir saniye dur. 2 tane vuruyor. 2756. Ha, 2756 vuruyor. Bak. Ama hızlı vuruyor. Aynen. Aynen. Olayı bu. Bayağı hızlı vuruyor arkadaşlar Edgar. Bak. Şuraya bak. Ya şimdi ücretsiz olduğu için herkes aynı anda oyuna girdi abi karakteri almak için. Oyun çöktü. Daha önceden olmamış bir şey değil. Daha önceden normal karakter gelirken de oyun çöküyordu. Evet, bu arada ben şöyle atladığımda hem de 1000 hasar veriyor. Bak ben şunu merak ettim. Karakter zaten ultisi doluyor. Ben buna bastığımda çok daha hızlı doluyor ve tak diye atlıyorum. Ve karakter ateş ederken bak biraz benim canım azalsın. Karakterin olayını anlatayım. Bak azaldı ya canı. Ben vururken benim canım artıyor. Yani bayağı güzel bir karakter. Hani inanılmaz bir karakter. Şu an biraz daha iyi anlatacağım. Karakterin özelliklerinden birisi şu. Ben bunu buraya atıyorum. 1000 veriyorum ve hemen bir aksesuar basıp hemen bir daha ulti doldurabiliyorum ben. Ve ultim doluyor. Ve o arada ben hemen basarken vururken canım da doluyor. Mükslüğe bakar mısın ya? Şu o karakterdeki lükslüğe bak. Edgar benim favori karakterim olacak biliyorum ama inşallah şu an şuradan çıkarken oyun takılmaz. Takılır diye o kadar korkuyorum ki muhtemelen takılacak. Çıkamayacağım ben buradan. Ama çıkabilirim.